Herkese merhaba. Deniz Akkaya'nın şişmanlarla görüşmüyorum cümlesi çok tepki çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Son yıllarda girdiği polemiklerle adından söz ettiren Deniz Akkaya, Armağan Çağlayan'ın YouTube'daki programına konuk oldu. Geçtiğimiz aylarda şişmanlarla ve çirkin insanlarla görüşmek istemiyorum sözleriyle tepki çeken Akkaya sözlerini yineledi. Aşırı kilonun bir hastalık olduğunu söyleyen eski manken, şişmanlarla görüşmüyorum çünkü görüşlerimiz ayrı dedi. Büyük tepki çeken açıklamasının arkasında duran Akkaya, şişmanlığın bir hastalık olduğunu söyledi ve devam etti. Biz hasta tarafımıza bile bile sarılmamalıyız. Aynaya baktığında çözebileceğin sorunları elimizin tersiyle itmemeliyiz. Yeme bozukluğu duygusal bir rahatsızlıktır. Üstüne çalışmak gerek. Sorunlarına sarılan bir insan intihar ediyor demektir. İntihara meyilli biriyle de arkadaşlık etmem şeklinde konuştum. Fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.